Reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde yaşam koçu Mine Aydın bizlerle birlikte, kendisiyle kıskançlık duygusunu ele alacağız. Kıskançlık nedir? Yönetebildiği takdirde iyiye evrilebilir mi gibi birçok konu başlığı altında değerlendireceğiz bu duyguyu aslında. Kendisine hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz Mine Hanım. Böyle pozitif enerjinizle güzel bir başlangıç yaptık.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Sevdacığım. Çok teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Seni de ilk defa görüyorum. İlk programımız olacak seninle.
Evet.
İnşallah çok daha güzel, çok daha güzelleri birlikte yapabiliriz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki konumuzu aslında bahsettim az önce. Kıskançlık duygusunu ele alacağız. Ben ilk olarak bir kıskançlık duygusu nedir? Onu sormak istiyorum size.
Tamam. Şimdi kıskançlık ne? Kıskançlığın böyle tanımladığında kıskançlığı dengeleyen, destekleyen o kadar çok duygu var ki.
Hı hı.
Ama genelleme yaptığımızda şunu söyleyebiliriz. Bireyin kendisini başkalarıyla kıyasladığında, kendisinde olmadığını düşündüğü özellikleri gördüğünde hissettiği yetersizlik duygusu. Şimdi aynı zamanda yetersizliğin yanına özgüvensizliği, işte kompleksli olmayı, değişik kompleks şekilleri var. Aşağı kompleksi, başka başka bir şeyler. Onun dışında karakterinde olan gerçekten aşırı rekabetçi yapıyı.
Evet.
Birçok şey buna ekleyebiliriz. Kıskançlık hayatımızın her noktasında var mı? Var. Hepimizde var ayrıca.
Evet.
Kıskançlık herkeste var ama herkeste boyutu farklı. Kimisi kıskançlığını hayatının güzelleşmesi için kullanabiliyor. Nasıl yapıyor? Ya bak o bunu başarmış, gittiği yolda öğren de ben de devam edeyim. Bir azıcık kullanacak bunu. Bir yere geliyorken gelmek istediğinde kendi taşımak adına kullandığı bir yere gerçekten gidiyor. Yani onu örnek alarak gidiyor. Ama kıskançlığı bu kadar böyle yönetmek o kadar da kolay mı? Asla değil. Şimdi kıskançlık o kadar çok sebebe dayalı olarak çıkabilir ki hayatımızda.
Evet.
Birkaç tanesine şöyle değinelim istedim. Mesela kıskançlığın temel sebeplerinden bir tanesi kişinin gerçekten düşük özgüvene sahip olması. Niye düşük özgüven var? Kıskançlık 3 ile 5 yaş aralığında zaten hayatımıza aslında giriyor. Bizim çocukluğumuzda eğer bize kıymet verilen bir ortamdaysak, ailemiz bizim fikirlerimizi o yaşta bile dinleyebiliyorsa, bizi konuşturabiliyorsa özgüvenimizi yavaş yavaş besliyor işte.
Hı hı.
Ama sen çocuksun şurada dur, sen çocuksun burada dur ya da seni ciddiye almıyorsa ve bu devam ediyorsa hayatın boyunca sen diyorsun ki ya ben zaten bunu yapamam ki, ben bu kadar yeterli olamam ki. Yetersizlik duygusu başladığında ve seni eğer onu böyle hani kuşatırsa, seni kapsarsa hakikaten sıkıntı oluyor. Dolayısıyla özgüven düşüklüğü gerçekten kıskançlığın en temel prensiplerinden bir tanesi oluyor.
Bireylerin bir de birbirine güvenmemesi var. Yani güvenemiyor karakter, güvensiz bir kimlik. Özgüveni yok ama insanlara da güveni yok. Güvenmediği zaman ne yapıyor? Hep kendini korumak adına daha değişik yollara sapabiliyor.
Evet.
Yani kendi zarar göreceğine karşısı görsün mantığıyla hareket ediyor. Duygu durumunda ani değişimler yaşıyor bazen insanlar. Bu inişler çıkışlar da kıskançlığa sebep olabiliyor. Bakarsanız vardır öyle tipler. Bugün o kadar iyidir ki ay melektir, çok tatlıdır. Ertesi gün bir bakarsınız değişik bir hale gelmiştir.
Evet.
Duygusal durumunda istikrar olmayan karakterlerde de gerçekten kıskançlık ortaya çok net çıkabiliyor. Sevilen bir kişisiniz, çok seviliyorsunuz ama siz de birileri seviyor. Sevilen kişiyi sevenler onu kaybetmemek için de kıskanır. Sahiplenme burada öne çıkıyor.
Hı hı.
Duygusal kıskançlıklar böyle başlıyor. Mesela işte kardeşinizi o kadar o kadar seviyorsunuzdur ki sizle birlikte büyümüştür, evlenecektir.
Hı hı.
Eşiyle paylaşamayabilirsiniz. Veya anne çocuğunu o kadar seviyordur ki kimseyle paylaşamayabilir. Ya da bir eş diğer eşi o kadar seviyordur ki bir başkasının hayatına girmesine rahatsızlık duyabilir.
Evet.
Bu kim olursa olsun. Yani duygusal bağ kurduğunuz insanları paylaşma noktasında sıkıntı yaşıyorsanız o zaman da kıskançlık ortaya çıkabiliyor. Bu paylaşımı yapamamanın sebebi de aslında kendine olan güvensizliğiniz oluyor. Çünkü bilseniz ki onun yerinde zaten sizin güzel bir değeriniz var. Bir başkası o değere asla sahip olamaz. Neden bu kaygıyı duyuyorsunuz? Hep kafa şöyle konuşuyor. Ya onu daha çok severse?
Evet.
Sen kendini biliyorsan niçin daha çok sevsin ki, değil mi?
Evet.
Ya da kendisinde olmayan bir özellik bir başkasında var.
Hı hı.
Diyelim ki çok gülümseyen bir karaktersiniz ama bu gülümsemeniz kapıları size açıyor. Yanınızda yaşayan biri de bu gülümsemenizi keşke ben de yapsam diyor ama yapamıyor. Ve bunun için kıskançlık yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Hatta şöyle ifade eder. Ya sen ne kadar şanslısın, her güldüğünde sana kapılar açılıyor. Bu şans değil aslında. Karakterinin sana sağladığı bir imkan.
Evet.
Ama o onu kabul edemediği için şansmış gibi kendini de rahatlatmak adına böyle bir yaklaşımda bulunabiliyor.
Hı hı.
Bir de bazen de şöyle bir şey var. Yanındaki kimliğin senden daha üstün olduğunu düşünebilirsin. Neden? Kompleksin olduğu için. Oysa ki insanların gerçekten birbirinden farklı, ayrı ayrı değerleri, ayrı ayrı özellikleri vardır.
Evet.
Kimisinin gülümsediği noktayı kimisi mantığıyla götürebilir. Bu değer herkeste farklıdır ve özellik kişiye hastır. Keşke bunu böyle görebilsek ama onu öyle görmek yerine ya bu ne kadar iyi ya, baksana çevresinde bir sürü insan var, ben hep tek kalıyorum gibi bakış açısı, yalnızlaşma gibi olaylar, sende olmadığını düşündüğün özellikler de kıskançlığa sebep olabiliyor.
Hı hı. Evet. Sizce bu terbiye edilebilir mi yani?
Tabii tabii.
Bir de bazı kişilerde de şöyle bir şey var. Ben en üstün olacağım.
Evet.
Benden daha öne kimse geçemez.
Evet.
Hırs var. Kıskançlığın temelinde hırs da var. Hırs var hayatımızın her noktasında.
Evet.
Ama hırsı ne yapmak lazım? Yönetmeyi bilmek lazım. Hırs size esir siz hırsa esir olmamalısınız.
Evet.
Hırsı esir almalısınız. Hırsınızı dengeleyemezsiniz. Kıskançlığınızı bir süre sonra saklayamazsınız. Bu da çok çok acıtan bir şey. Yani kıskanç bir kimliksin, çok iyi kamuflajın var ama artık öyle bir noktaya geliyor ki engelleyemiyorsun.
Hı hı.
İşte burada öfke patlamaları, sinir krizleri, ağır patolojik depresyonluk bozukluklar, çok ağır agresyonlar, bütün bunlar bir araya geliyor ve bu insanın tüm hayat kalitesini bir anda bozuyor. Bazen olur böyle, duyarsınız. Ya çok ağır depresyona girmiş. Sebebi ne? Bu sebepler genelde kıskançlığa dayanıyorsa zaten üstü kapatılır.
Evet.
İnsan kıskançlık duygusunun kötü olduğunu biliyor. Herkes bunu biliyor. Bu sebepten birinin rahatsız olduğunu söylemek bile imtina ediyorsun. Yani rahatsızlık veriyor. Düşün yani bu kadar hayatımızda olan ve doğru yönetilmezse bizi bu kadar böyle kuşatan bir duygu bu.
Evet.
Bu duyguyu hakikaten yönetmek gerekiyor. Şimdi kıskançlık, bir de bazen şöyle bir şey var. Mesela çocukların arasında anne baba figürlerini bazıları paylaşamayabilir. Anne beni daha çok sev, baba beni daha çok sev. Zannediyor ki çocuklar anne ya da baba birini daha çok seviyor. Oysa ki ben bunca deneyimime bakarak, yaptığım tüm işlere bakarak şunu çok net söyleyebilirim.
Evet.
Hiçbir anne ya da hiçbir baba çocuklarının birini diğerinden daha fazla sevmez.
Evet. Hı hı.
Ama bir tanesinin öyle yumuşak bir yaklaşımı vardır ki o da ona öyle yaklaşır. Yani burada sebep anne babanın seni ayırması değil, senin tarzın ve tavrındır. Sen belli bir karakterde olup da duvarı ördüysen anne baba bile o duvardan geçemez. Ama sen naziksen, naifsen, annen babanı görünce sevgini hissettiriyorsan onlar da seni kucaklar. Bu zaten sadece anne babaya has bir şey değil esasen. Tüm insanlık böyle. Sen sevdiğin bir insana sevgini hissettirirsen o da sana sevgiyle gelir.
Hı hı.
Ama sen sevdiğin halde bunu hissettiremezsen anlamaz ki. Anlamayınca ne yapsın? Ona göre bir yaklaşım sergiler. Dolayısıyla burada kişi aslında bunu kendisi idare etmeyi çözdüğü an bundan da kurtulabilir. Şimdi kıskançlık var dedik. Evet, var hayatımızda. Böyle sebeplerle ortaya çıkıyor mu? Çıkıyor. Peki bir kişinin kıskanç olduğunu biz nasıl anlarız?
Evet, ben de onu soracaktım birazdan.
Ya da biz kıskanç mıyız? Biz bunu nasıl anlarız?
Evet, öz eleştiri de yapalım.
Tabii. Şimdi kıskançlığın bazı belirtileri var. Bu belirtiler aslında bazen çok göze böyle hitap eder, bazen de sessiz ve derinden gider. İşte burada azıcık uyanık olmak lazım. Kendinizi de iyi tanımanız lazım. Mesela kıskanç kişi birlikte olduğu kişilere Yaklaşıyorken eleştirel bir tavrı olabilir. Mesela bu baştan çok yumuşaktır. Seni destekliyormuş gibi davranır derken bu boyut değiştirir. Sen ilerlediğinde o geride kaldıysa eleştiri boyut değiştirir. Acıtmaya başlar bu sefer. İşte ne der? Sen bugün saçını toplamışsın ama hiç de güzel olmamış. Baştan şöyle diyordur. Saçını toplamışsın evet ama bir de şunu yapsaydın. Fakat bakın burada yaklaşıma dikkat etmek lazım. Seçtiği kelime, konuşuyorkenki tavrı, bunu nasıl söylüyor?
Evet.
Bütün bunlarla o kişinin kıskanç olup olmadığını anlarsınız. Siz kendinize baktığınızda da bunu anlarsınız. Ben birinin başarısından mutlu oluyorken keyifli mutlu mu oluyorum yoksa kinayeli mi mutlu oluyorum? Şöyle mi diyorum? Evet ya tebrik ederim, evet yaptın ama gene şansın yaver gitti.
Evet.
Böyle mi diyorum? Vallahi sana helal olsun ya.
Yani peşinden bu cümlelerin hep bir aması var. Ama geliyor yani.
Var. Evet.
Evet.
Bir aması var. Bir sebebe bağlıyor onu.
Evet.
Kişinin böyle bir tavrı varsa anlayın ki o kıskançtır. Gerçek olmayan senaryolar uydurur kıskanç kişi. Hayal dünyasında başka başka yaşamlar yaşar. Bazen bir ortamda vardır böyle tipler, hepimizin hayatında var zaten. Oturur bir şeyleri anlatır ama bilirsiniz ki aslında o yanlıştır, öyle bir şey yoktur.
Evet.
Varmışçasına, ilgi çekmek adına, orada gündemde olmak adına, orada gözde olan olmak adına, görünür olmak adına.
Görünür olmak adına.
Yani diyor ki aslında onun ruhu, burada ben de varım, ben de varım ama bende var olmak böyle var olmakla olmuyor.
Hı hı.
Herkes biliyor ki saçmalıyor şu anda. Ama bazen bazı şartlarda ne yapıyorsunuz? Dinliyor musunuz? Dinliyorsunuz, geçiyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani birisi bazı konularda, sizin de bildiğiniz özellikle bazı konularda hiç aslı olmayan şeylerden ısrarla bahsediyorsa, kendinden bir şeyler katıyorsa ve bunu da ısrar ediyorsa bir düşünün orada da yine. Basit olaylara karşı bile çok fevri davranışlar sergileyebilirler bu karakterler. Ne yapar? Çok basit bir şey ya. Siz mesela kalemini aldınız. Ya kalem almışsınız, ne olacak ki? Sen o kalemi niye alıyorsun elimden? Yok o benim uğurlu kalemim. Bilmem rengini seviyorum, onu seviyorum, bunu seviyorum. Hiç beklemediğiniz bir anda inanılmaz bir tavır sergileyebilir. Hatta tavır bazen boyut değiştiriyor. Çünkü bazen de bu o kişinin son noktası olabiliyor.
Evet.
Hiç farkında olmadan birinin son noktası oluyorsunuz. Bu çok kötü bir şey gerçekten. Onun için baştan ilişkilerinize dikkat ederseniz, karşınızdaki kişinin tavrını hakikaten objektif görebilirseniz böyle toplara zaten girmezsiniz.
Şöyle bir şey sormak istiyorum Mine Hanım. Peki sizce hayatta bize doğal işte güler yüzlü kendimiz olmak mı kazandırır? Yoksa böyle biraz daha duvarları olan, biraz daha mesafeli. Yani bu demek dediğim hani katı bir taraftan değil. Bazı insanların mizacı öyledir ya, kendine has bir şekli vardır aslında, sert bir duruşu vardır.
Ciddi olacak değil mi? Evet, ciddiyetten bahsediyorsun.
Ciddi, evet. Sizce bu mu bize kazandırır yoksa diğer türlü mü?
Şöyle, ikisi de dengede olursa kazanırsınız.
Hı hı.
Mesela çok aşırı ciddi olmak da bir şey kazandırmaz. Çok aşırı gereksiz yere samimi olmak da kazandırmaz. Sizin duvarlarınız, kurallarınız tabii ki de olmalı. Mutlaka. Herkes de açıp kapıyı paldır küldür dalamaz. Çünkü siz bir ruhsunuz, bir yapısınız. Nasıl yapabilirsiniz? Mesela ciddi, işinde ciddi, hayatında ciddi kuralları olan bir karakter kurallarını karşıya zaten hissettirir. Karşıdaki bilir ki bunun bu noktalarından yürümek yanlış.
Hı hı.
Ama aynı zamanda kucaklayıcıdır. Şöyle omzunu tutar, evet ben de burada varım hissiyatını verir. Aslında özünde siz siz gibi olduğunuzda hayatınızı doğru yaşıyorsunuz. Siz olmadığınız bir kimliğe bürünmeye kalkarsanız bu sakil duruyor. Mutlaka bir yerde fire veriyorsunuz. Onun için tatlı sert olabilen bir karakter olabilirsiniz. Kimliğiniz budur, bununla yaşarsınız. Çok ciddi bir karakter olabilirsiniz ama hayatınızda insanları seçerek alabilirsiniz. Bununla yaşarsınız. Ama gereksiz böyle herkesi mavi boncuk dağıtan karakter ne yazık ki kabul görmüyor. Erinde gecinde yalnız kalır. Çünkü insanlar onu ciddiye almıyor. Bir de hayatta yaşıyorken bir duruşunuz, bir kimliğiniz olmalı.
Evet.
Mesela insanlar demeli ki işte Selda bu konuda her zaman hakikaten şöyle bir tavır sergiler. Selda'nın tavrı duruma göre değişmez. Selda'nın tavrı bu olayda hep budur. Yani bunu karşıya kabul ettirdiğinizde aslında sınırlarınızı da koyuyorsunuz.
Evet.
Diyor ki karşı taraf, ben buralardan geçemem, dikkat etmem lazım. Ya da nezaketle yaklaşabiliyor. Dolayısıyla bu çok daha önemli oluyor. Bazen de var ya, kıskanç karakterde saldırganlık ve şiddet eğilimi vardır.
Evet.
Sizi ya inanamazsınız, mesela arabanıza bindi. Öylesine kıskanıyor ki arabanızı. İnerken kapıyı bir kapatır var ya, kapı kopacak gibi. Bak buna da dikkat edin. Kıskançlığını saldırganlıkla böyle kamufle etmeye çalışıp da gösteren çok tip var. Tekerinize tekme atar. Oluyor mutlaka, ben gördüm kaç kere oluyor. Ya da herhangi bir şey, bir çanta aldınız. Çantayı yere geçerken pat diye düşürebilir. Bunlar basit şeyler ama bunlar aslında göstergeler. Bir de şöyle bir şey var. Birini kıskandığında gerçekten çok onu sahiplenmişse kısıtlamaya kalkar. Onunla görüşme, bununla görüşme. Bazen bunu ilk baştan tabii böyle söylemez.
Tabii ki.
Bir bahane uydurur, buluşmanı engeller, başka bir şey yapar, gelmeni engeller.
Ya da karşıdaki insana bir kulp bulur işte onun şununu şununu gördüm.
Evet, evet. Onun hakkında sana yorum yapar ve bu şekilde gerçekten ne yapar?
Evet.
Manipüle eder. Aşırı kıskançlık olduğunda bütün bunlar çok ciddi sıkıntılar olabilir.
Evet.
İşte dediğim gibi demin de sinir krizleri, çok aşırı hayata karşı bir anda kendini kitleme, altından kalkama, hırsa yenik düşme, mutsuzluk, ama nasıl bir mutsuzluk biliyor musun? Böyle öyle böyle değil. Öyle bir büyük mutsuzluğun içine düşer ki o karakter.
Bundan çıkmak zor ama çıkılır mı? Tabii ki de çıkılır. Destek alarak, iyi destek alarak, insanların telkinleriyle gerçekten işte psikolojik destekler alarak, gerekiyorsa ilaçlar kullanarak ama en önemlisi kendindeki bu yanlışı kabul etmeyi geliştirdiğinde kişi bunu yener mi? Tabii ki de yener.
Evet.
Şimdi çocuklukta hep hatırlar mısın? Küçükken dersin, ben küçükken çok kıskançtım, kardeşimi kıskanıyordum. Şimdi ne oldu o kadar seviyorsun onu? Çünkü değişti.
Evet.
Ne oldu? Gelişen çağ, zaman, sen büyüdün, hayata bakışın değişti, kardeşinin ne kadar kıymetli olduğunu anladın. Zaten kıskançlıkların çoğu aslında kardeş kıskançlığıyla başlıyor. Çünkü en yakın rakibin o. Sen işte diyelim ki 2 yaşındasın, bir kardeşin oldu. Ya sen daha çocukken bir de abi oldun ya da abla oldun.
Evet.
Düşünsene. Büyüdüğün müddetçe kıskanıyorsun onu ama belli bir zaman geçtikten sonra senin için ne kadar kıymetli olduğunu anlayıp bu sefer sevmeye başlıyorsun. Demek ki kıskançlık duygusu sevgiye de dönebilir.
Evet.
Bak orada bu çok güzel bir şekilde dönüyor gerçekten. Zaman içinde kabulleniyorsun çünkü. Yani demek ki kıskanç duygusunu insan eğer kabullenirse yenebilir. Kıskançlığın böyle değişik türleri var. Hani 3-5 tane tür diye söylesek şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela romantik kıskançlık. Bu daha çok çiftler arasında olan bir kıskançlık. İşte onu paylaşamaz, bu bunu paylaşamaz. Vay sen ona şöyle baktın, buna böyle baktın. Bu hep vardır ama bu zaman geçtikçe, o çiftler ilişkilerini oturttukça, sevgi daha, saygı daha öne çıktıkça bunu zaten yenerler. Bunu yenemiyorlarsa, yenemeyen taraflardan birinde sıkıntı var demektir. Gene orada geliyorsun, özgüvende problem var demektir. Şöyle bakmak lazım. Eğer o beni üzerse o beni kaybedecek. Ben olsam beni kaybetmezdim. Kayıp onun kaybı. Böyle bakabilirse ruh olarak o zaman hiç problem yok. Çünkü takılmaz. Bir şey söyleyeceği zaman nazik, nezaketli, böyle kızmadan, sinirlenmeden karşıya söyler. O da mesajı alır. Çünkü buna kıymet veriyorsa zaten hareketlerine dikkat edecektir. Bu karşılıklı ama dediğim gibi birini çok aşırı sahiplenmek, onda yatıp onda kalkmak, hep onu düşünmek, hep onu engellemek sizi zaten yoruyor.
Evet.
Çocuğun anne baba kıskançlığından bahsetmiştik, kardeş kıskançlığından bahsetmiştik. Bir de arkadaşlık kıskançlıkları var.
Evet.
Bazı arkadaşları paylaşamazsınız. Bazen bir de iş yerinde, mesela iş yerinde çalışan insanların arasında, işte beyaz yakalıların arasında, bu genellikle daha eğitim seviyesi üst grupta olan karakterlerin arasında olabilen bir şey var, yarış var, kıskançlık var. Orada da aslında amaç daha öne geçme isteği, ben daha başarılı olayım, ben daha iyi olayım isteği. Bu aslında belli ölçüde olduğunda olmalı. Çünkü kişi bir iş hayatında hep aynı rutinde gidemez.
Evet.
Yükselmesi gerekiyor, ilerlemesi gerekiyor ama bu kimsenin ayağını kaydırmadan, kimseye zarar vermeden doğru bir ruh yapısında olmalı. İşte o zaman sevilen, kendini seven, işini seven, işinde başarılı bir kimlik haline gelinebiliyor.
Disiplinli aynı zamanda.
Bir de kıskançlığın nedenleri var. Hani demin baştan biraz bahsettik ama en başta dedik ki özgüven eksikliği.
Evet.
Evet, özgüven eksikliği birincil neden. Aşırı kontrolcü karakter de kıskançtır. Her şeyi kontrol eder.
Yönetme isteği.
Evet, yönetme isteği var. Mesela karşıdan karşıya geçeceksin vardır böyle. Dur bir dakika, araba geçsin öyle geç ya. Bırak, zaten biliyor geçecek. Bunun gibi şeyler. Reddedilme korkusu, onaylanma isteği bütün insanları mutlu ediyor.
Evet.
Ya benim dediğime hayır derse hayır dememeli. Ben onu nasıl hayır dedirttirmem? Bunun için yani kendinden özveride bulunuyor, veriyor, veriyor, veriyor. Reddedilmemek adına sonra bir gün ortada kaldığında kıskançlık başlıyor. Bunca emeğime bu mu yapılır diye başlıyor.
Evet.
Oysa bunu sağlayan kişinin kendisi keşke bunu baştan bilse ve yapmasa. Rekabet duygusu kıskançlığa sebep oluyor. Annelere burada bir şey söylemek istiyorum. Ya da ebeveynlerin hepsine. Çocuklarınızı asla ve asla arkadaşlarıyla, kardeşleriyle sakın kıyaslamayın. Çünkü her biri ayrı kimlik.
Evet.
Birinin başarılı olduğu bir noktada diğeri olmayabilir. Ama yok bak Ahmet bu konuda çok iyi ama sen yapamadın. Asla.
Evet.
Bu rekabet duygusu var ya, o çocuğun kafasına öyle bir işliyor ki bütün ömür bunu yaşıyor. O artık benliğine oturduğunda o kendini zaten bir şey söylemeye gerek yok. Habire birileriyle kıyaslamaya başlıyor.
Evet.
Kıyaslama boyut değiştirince de kıskançlık başlıyor zaten.
Fark etmeden aslında travmatik bir his bırakıyoruz.
Tabii, tabii.
Evet.
Terk edilme endişesi de kıskançlığa sebep. Gene çocuklukta. Anne ya da baba çocuğuna kızıp da ben artık çekeceğim gideceğim bu evden dememeli. Çünkü o çocuk o yaşta onu duyduğunda ya giderse, gitmemesi için ne oluyor? Paspas oluyor. Gerek var mı? Yok.
Evet.
Bağlanma şey mesela çok aşırı bağlanabiliyor. Çok aşırı bağlandığında bağlanma şekline göre kıskançlık var. O sadece benim diyor. Kimseyle paylaşmak istemiyor.
Evet.
Psikolojik düzeyde duygusal bağımlılığı da var. Mesela bazı kızlar bunu çok yaşıyor. Kızlar annelerine her şeyi sorabilir. Aşırı bağlıdır. Anne gidince bu dünyadan kız sendeliyor. Diyor ki ay keşke annem olsa ben şimdi kime soracağım ya? Annene bu kadar bağlı olmak ya da babana bu kadar bağlı olmak kesinlikle yanlış.
Evet.
Sen mesela şöyle düşün. Bir zürafa doğduğunda düşer düşmez ayağa kalkıyor. Ayağa kalkmazsa anne onu yok ediyor. Neden? Güçlü olması gerekiyor.
Evet.
Annem baban senin yanında varken baştan sana zaten bir şeyleri veriyor. Alacaksın evet belli bir yaşa kadar. Ondan sonra sen yürümelisin. Her şeye dönüp dönüp anne babana sorarsan eksik olan bir şey var demektir. Geçmiş ilişkilerde bir kişi aldatılmışsa, ihanete uğramışsa ya da böyle hikayelere çok maruz kalmışsa yine kıskançlığı var. Ya benim de başıma gelirse, gereksiz kontrolcülük oluyor o zaman da.
Bu da kimi zorluyor? Bunu yapanı öncelikle zorluyor.
Hayatta bazen akışına bırakmak lazım ya.
Evet, değil mi?
Evet. Her şeyi kontrol edemeyiz.
Gerçekten hani. Evet, değil mi? Çünkü sen insansın, senin boyutun belli. Ne kadar aşabilirsin ki bunu?
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Bazen böyle insan olarak da süremizin sonlarına gelirken biraz da böyle hani toparlayacak da olursak son olarak size de sormak istiyorum. Bazen böyle hayatta hani her şeyi yapmak zorunda değiliz ya. Her şeye yetmek, her şeyle mücadele etmek, her konuda iyi olmak.
Evet.
Ya bırakalım bazı konuda zayıf olalım, bazı konuda yenilgimizi kabul edelim. Hani bunu da kabul edersek aslında başarı da kaybetmek de bizim için çok kıymetli olur bence.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Şimdi kıskançlıktan mesela kurtulmanın yolları da azıcık şöyle kısacık geçeyim madem vaktimiz şey oldu.
Tabii ki, evet.
Şimdi çok kendinizde kıskançlıkla başa çıkamıyorsanız gidin destek alın.
Evet.
Kendinizin özelliklerini kabul edin ve bunu mutlaka çözmeye çalışın. Kendi yolunuzu bulun. Bu yolu bulurken de başkasından destek almanız şöyle. Kendi yolunuzu buluyorken psikolojik destek aldıktan sonra çizdiğiniz yolda gitmeye çalışın.
Hı hı.
Bunun için destek almanız gene gerekiyorsa aklına, fikrine güvendiğiniz insanlarla konuşun. Herkesle her şey paylaşılmaz. Kıskançlığı kabul edin ve yönetmeyi öğrenin. Evet, benim şu noktada hassasiyetim var. Gerçekten burada kendime söz geçiremiyorum ama ben bunu böyle yönetiyorum deyin. Kendiniz olduğunuz gibi kabul edin. Kendinize zaman tanıyın.
Evet.
Çünkü zaman sizi evirir, çevirir ve değiştirir.
Evet.
Zaman sizi değiştirdiğine göre siz de değişiyorsunuz demektir. Bu zaman doğru kullanın ve kendinizi sevin.
Evet.
Kıskançlıktan kurtulmanın en temel sebeplerinden, en temel sonuçlarından bir tanesi kendinize değer algınızdır.
Evet.
Kendinize değer verirseniz niye bundan uğraşacaksınız ki? Hayatınızla uğraşırsınız.
Evet.
Kıskançlık, biraz önce sen şöyle bir şey sormuştun. Kıskançlık yenilebilir mi? Tabii ki de yenilir.
Evet.
Kıskanç olduğunuzu kabul ettiğiniz zaman, değer algınızı güçlendirdiğiniz zaman, kendinizi sevdiğiniz zaman, dönüp aynaya baktığınızda ne kadar yanlış yapmışım dersiniz. Dolayısıyla hayatınızı güzel yaşamak istiyorsanız böyle kötü duygulara çok esir olmaktansa iyi duygu tarafına geçin.
Evet. Evet.
Kötü duygunuzu iyi bir duyguyla meç edin, yani nötrleyin onu. O birbirini götürür mü? Tabii ki de götürür. Bu nedir? Bu kişinin hayata baktığında kendi için belirlediği stratejinin sonucudur. Biz hayatımızı yaşıyorken bir plan dahilinde gidiyoruz aslında. Bu planı bazen biz çiziyoruz, bazen çevre çiziyor. Siz kendiniz kendi söz konusu, yani kendinizin kimliği söz konusu olduğu planları doğru kurgulamak zorundasınız.
Evet.
O zaman hayatınızı güzel yaşarsınız.
Kendimizle ilgilenelim ki etrafla, yani negatifle ilgilenmeye vaktimiz kalmasın.
Evet, değil mi?
Kendimize zaman tanıyalım.
Tabii. Ne gerek var? Yani şöyle bir şey, hani negatiflik çok çabuk insanı demoralize ediyor ve oradan çıkmak kolay olmuyor.
Evet.
Onu yapacağına kendini motive edecek güzel şeyler bulup oradan devam etmek gerekiyor.
Evet. Evet. Mine Hanım gerçekten çok güzel bir sohbetti. Tadı damağımızda kaldı diyebiliriz gerçekten. İnşallah ilerleyen bölümlerde, ilerleyen günlerde böyle daha güzel sohbetler, daha güzel programlar gerçekleştiririz.
Teşekkür ederim. Evet, evet, tabii ki de, tabii ki de.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim Ekran Gazetesi'nin bugünlük de sonuna geldik. Yarın saatler 8.30'u gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın.